Şunun çocuğu var burada da. Bir hadisi bana kalkmayın. Şunun çocuğu var burada da. Biz kendi hakkımızı savunuyoruz burada. Hakkımızı savunuyoruz burada.
Bu gece yarısı gelmişse saat 2.30'da bu 3 tane trafomuzun elektriği kesmişler. 3 tane yaşlı diyaliz makinesinden olan yaşlı amcalarımız var. Şu anda diyaliz makineye bağlayan arkadaşlar, amcalarımız var. Ya bu Allah reva mıdır? Bu Allah'a reva mıdır ya bu insanların müşahede? Yani hakları var mı? Bak görüyorsun bitkisel hayatına olan bir arkadaş, bir amcamız, değerli bir amcamız. Zaten ölümle penceleşiyor. Bu insanları bu halde bırakmak, yani bu devletin bu şeyi Allah'tan korksunlar ya. Yani ne hakları var bu şeyi çekiler ya? Bu eziyet niye bu insanlara çekiler? Var makineye bağlı, cihaza bağlı. Tek söyleyeceğim bu. Bir an evvel bunu şeyi çözsünler, bu elektrik şeyini çözsünler bizden ya.
Bir tane astımlı orada var, bu gece astım makinesi takmamış, o da ölecek buradadır. O da burada. Ha. O da burada astımı var, makine bu akşam takmamış, adam ölecek. Ya bu ne biçim adalettir? Biz insan değil miyiz? Biz hayvanız mı?
Genel bütün ezmine naxwaz law. Erdem la xwedê weye law. Çarım ke koke me ye. Gede me law itinu keşke bütün fere bütün. Xwedê wa kiriye.
Zaten yaşlıyım. Kes kivitini. Bêxwedî bê ceyran dindire vê dera da tariye vê tariye da vê evê da bê ceyran vê serma da vê yaşlıyê kesek mêze kitine ye. Çeqê wan me heye. Çeqê wan me heye. He? Ha devlet var nak tu alaka devletê pê neketî müteahhit pera digir loma vê xaxûnerê dikin ha. Ev ya sucê müteahhit ye.
Bavê wan tune engeliye me heye sê heb engeliye me hene dendir dane mêrik tune etenê me ka açar dikim. Dikim nakim em feqîrin em nikarin heqê ceyranê bidin em heqê avê bidin. Hem çar özürliye me hene engeliye me hene dendir dane abê. Sê hebin. Sê heb engeliye me hene.
Em feqîrin. Maaşê me tune ye. Du heb gele destê min ye. Ne soba min e, ne ceyrana min e. Em tû pirçî paş derî dane. Çi mal me werdikin? Ji bo çi werdikin? Çi ji me dixwazin? Dixwazin ruhê me bigirin law. Em birçî ne. Mîz ez xurînim ha kes bikevim ha. Çi mal me werdikin yanî? Du heb ava gele destê min dane ha. Ava gele destê min dane ha.
Kapat, kapat.
Mêrê min yaşlî 85 sal emrê wî ye. Û em nikarin gedê mehkûmê me ye, hin geliyê me ye. Em di mal di malkî dane, qeweta me tune, em feqîr in, mêr mala me de tune ye, em nikarin heqê ceyranê bidin, em yoxsuz in ha. Em nikarin yek meaşkî digirin, têra xwarinê nakin, baha kiriya, zeman ya.
Komşular hepsi yol kesmeye gidiyor. Devlet bir an önce bir çare bulsun. Bak büyük yol kesiyorlar. Yani istemiyoruz bir herhangi bir olay olsun. Yeter ki devlet bize sahip çıksın. Biz bunu istemek istiyoruz. Şimdi bizim bu fabrika mahallesi elektriğimiz kesilmiş. Bir haftadır gece gündüz biz burada nöbet tutuyoruz. Biliyorsun. Bu gece saat 3'ten itibaren gece geldi. Bütün telefonlarımızı kestiler. Saat 3'te ben kalktım baktım burada bir sürü polis vardı. Ben söyledim durum neden ibarettir? DEDAŞ kesmiş bunu. Saatlerimiz direğin üstüne atıyoruz. Biz de bunu istemiyoruz. Mahalle olarak istemiyoruz. Yani biz normal fakir bir insanız. Biz ikinci derece bir vatandaşız. İş yok bak bütün gençlerimiz buradan geziyor. Sokaklarda, kahvelerde geziyor. Biz sosyalde yardım alıp da geçimimizi sağlıyoruz. Özürlü çocuklarımız var. Ufak çocuklarımız var. Bunlar hepsi ders çalışmak zorundadır. Bak şu an elektrik kesildi bak. Bizim komşular iki tane şu an fenalaştı. Acile kaldırdık. Yani bu bir haksızlıktır. Eğer devlet, bak bütün arkadaşlar gidiyor. Hastaneye gidiyor. Bunlar devlet bize bir çare bulsun. Burada 230 hane var. Hepsi fakir insanlarız. Hepsi sosyalde destek alıyoruz. Devlet bize bir çare bulsun. Özellikle fabrika mahallesi muhtarı da istemiyoruz. Çünkü bize destek vermiyor, bizimle uğraşmıyor, önümüzden gelmiyor. Biz bir şeyler anlamıyoruz. Bütün yetkilere bilgi verin. O kadar.
Vicdansızlar. Ve kayba çıkıyor ya, şu dil ama İstanbul'a. Maaşı var, para mı dokun, onu dili, ver klima. Ya evet mi? Abi daha
Gece kondiye
gece
Allora, çıktı.
Devam et izleme.